Mali defterlerin hepsini istiyorum Cemre Hanım.
Hepsi burada değil, arşivde de var.
Onları da almamız lazım.
Özlemciğim sen arşive geç, ben geliyorum.
İlyas tedbir alıyor anladım. Ama otelde ortaya çıkacak bir suç unsuru yok ki.
Var ya da yok Özgür Hanım. Bana verilen talimat bu.
Biz Özlem'le arşivi tarayalım, ben sana haber veririm Zafer abi.
Olur Cemre Hanım. Lütfen acele edelim biraz, lütfen.
Ben de tam çıkıyordum Cemre Hanım.
Nereye çıkıyordun?
Eve.
Ha. Hani ne bileyim. Ben de Alparslan'la bu kadar sıkıntının içinde çaya kahveye gidecek zaman buldunuz zannettim.
Yaşadıkları sıkıntının farkındayım. O yüzden aramadım.
Gerçi arayabilirdin. İlyas Bey Alparslan'ı pek işlerine dahil etmiyor. İlk başta şu dosyaları bir alalım. Ondan sonra kiminle buluşacaksan buluş.
Cemre Hanım, bir şey sorabilir miyim?
Sor.
Ben herhangi bir konuda haddimi aşıp size yanlış bir şey mi yaptım?
Özlemciğim, şahsi algılama. Ben sinsi insan sevmem. Öyle bir masum maskesi takınıp, fakir edebiyatı yaparak, sevgilisi olan bir adamı ayartarak yükselen her kim olursa olsun, ben ona kafayı takarım.
Fakir olmam mı sizi rahatsız etti?
Canım sen anlamadın galiba. Sinsi dedim, sinsi.
Benim sende rahatsız olduğum şey senin sinsi bir insan olman.
Benim gizlediğim, sakladığım hiçbir şey yok. Ama Alparslan'ın sevgilisi dediğimiz o kadın da dahil. Siz benim gibi herkesin yanında her şeyi rahatça konuşabiliyor musunuz?
Benim bu hayatta hiç yalanım dolanım yoktur. Dolayısıyla verilmeyecek hesabım da yoktur.
Belki de şimdiye kadar hiç doğru soru sorulmamıştır Cemre Hanım.
Özlemciğim, ne sormak istiyorsan sor. Benim senden korkacak ya da çekineceğim bir durumum yok. Ama sorunun cevabını da net olarak alırsın.
Net alacağımdan emin değilim ama sorayım. Evli bir adamı ayartmış olmanız sizi benden daha mı masum yapıyor?
O nasıl bir laf öyle? Senin bana ettiğin bu iftira yüzünden bırak seni otelden atmayı, ekmeğe bile muhtaç hale getir.
Birincisi, ekmeğe muhtaç olmak ne demek? Bunu çok iyi bilirim. İkincisi, iftira diyorsunuz ama sizi kardeşinizle konuşurken duydum.
Hem kapıları dinleyip hem de duyduklarını kendi kafana göre yorumluyorsun belli ki. Ne duymuşsun söyle bakalım.
Enişteyle birlikte olduğunuzu. Bence dosyaların yarısını siz alın, biz yukarı çıkartalım. Ve lütfen artık benimle uğraşmayın. Yoksa ekmeğe muhtaç hale gelen siz olursunuz. Hiç tavsiye etmem. Çünkü muhtaç değilken bile yaptıklarınız ortada.
Ne sığar iki cihan, bu cihana sığmazam. Yersiz yursuz cevher benim, mekana sığmazam.